Kulağımız Gazze'de olmaya devam ediyor. Orada barış için bir şekilde işte görüşmeler devam ediyor ama Gazze Barış Kurulu en önemli gündem maddesi bu bağlamda. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da gündeminde bu konu vardı. Gazze için hayata geçirilecek barış kuruluna ilişkin dikkat çeken mesajlar verdi. Birçok kişinin bu kurulda olmak istediğini ifade etti Trump ama barışı konuşurken acaba Gazze'de barış olacak mı, silah susacak mı, İsrail'in saldırıları tamamen son bulacak mı derken Trump Hamas'ı tehdit etmeyi de ihmal etmedi.
Uh, everybody wants to be on. I have, I have a little bit of the opposite problem.
Şimdiye kadar oluşturulmuş en prestijli kurul olacak.
People want to be on and we didn't ask them. They want to get on.
A B D Başkanı Donald Trump, İsviçre'nin Davos kentinde Gazze için kurulacak Barış Kurulu'na ilişkin konuştu.
These are matters of national security and perhaps no current.
Birçok ülkenin kurula katılmak istediğini söyledi.
Everybody wants to be on. I have, I have a little bit of the opposite problem.
Barış Kurulu'na katılmak isteyen birçok harika insan var.
People want to be on and we didn't ask them.
Şimdiye kadar oluşturulmuş en prestijli kurul olacak.
They want to get on. But we'll look at the countries.
Büyük ülkeler var.
We're gonna have, it's, I think it's the greatest board ever formed.
Bazılarının parlamento onayına ihtiyacı var. Ama çoğunlukla herkes kurulda olmak istiyor.
And we call it the Board of Peace. That's what it is.
Biz onlardan istemedik, kendileri katılmak istiyorlar.
It's the Board of Peace. And it started on Gaza. And I appreciate what you said on Gaza, 'cause it's true. If
Trump, ben dahil oldum ve Orta Doğu'ya barış geldi dedi. Ancak Hamas'ı da tehdit etti. Önümüzdeki haftalarda silah bırakmazlarsa çok hızlı bir şekilde yok edilecekler ifadelerini kullandı.
And Hamas has agreed to give up their weapons. Now, you know, they were born with a weapon in their hand, so it's not easy to do.
Hamas silahlarını bırakmayı kabul etti.
When they were born, they were born with a weapon in their hand.
Biliyorsunuz ellerinde silahla doğdular. Bu yüzden bunu yapmaları kolay değil ama kabul ettiler.
It's not an easy thing for them, but they that's what they agreed to. They've got to do it.
Önümüzdeki üç hafta içinde bunu yapıp yapmayacaklarını öğreneceğiz.
And we're gonna know, uh, Jared, over the next two or three days, certainly over the next three weeks, whether or not they're gonna do it.
Eğer silah bırakmazlarsa çok hızlı bir şekilde yok edilecekler.
If they don't do it, they're gonna have, they'll be blown away very quickly.
Öte yandan Türkiye'de dahil sekiz ülke Dışişleri Bakanları Barış Kurulu'na ilişkin ortak açıklama yaptı. Trump'ın davetinin memnuniyetle karşılandığı bildirildi. sekiz ülkenin de katılım belgelerini imzalayacağı kaydedildi. Barış Kurulu misyonunun Gazze'de geçiş yönetimi olarak hayata geçirilmesini destekleme konusundaki kararlılık da teyit edildi.